Şimdi güzel hocalarımız var Türkiye'de. Güzel Kur'an okuyorlar böyle. Sesleri yanık yanık. Ben de akşam yolda gelirken ikide üçte bir açtım. Saatlerce dinleye dinleye geldim böyle. Allah'ım diyorum nasıl okuyor? Nasıl bir marifettir bu ya? Bende yok. Nasıl bir marifet? Takdir ede ede dinliyorum böyle. Aynı ayetin mealini o, o, birileri de dinliyor bunu, sırf ben değil. Hoşuna gidiyor. Babasının mevlüdüne çağırıyor. Dedesinin bilmem nesine çağırıyor. Aynı ayetleri o hocalar okuyunca ya da televizyonda, kandillerde, mevlütlerde dinleyince duygulanıyor. Ben buraya çıkıp o dinleyip de duygulandığı ayetin mealini anlattığımda bana kızıyor. O az önce gözyaşı döktüğün ayetin mealini anlatıyorum. Kafamdan uydurmuyorum. İçimden anlatmıyorum. O çok duygulandığın ayetin mealini anlatıyorum. Ne yapayım şimdi ben sana o ayetin kötü tarafına isabet ediyorsun diye? Kanunu, kaidesi, esasları olan bir din bu. Bu esas ve kaidelerin tamamına uyduğun zaman Müslümansın. Ama adam çıkıyor televizyona, İslam dininde diyor kurban kesmek gibi bir ibadet yoktur diyor. Çıkıyor başka bir bilmem kim, ünvanı kocaman, gusül abdestine gerek yok diyor. Bunu anlattığımız için niye sen ona laf atıyorsun? Kardeşim ben laf atmayayım, sen de atma, öbürü de atmasın. Meydan bu zındıklara mı kalsın? Biraz da bir şey konuşunca Müslümanlara karışmayın, insanların özgürlüklerine karışmayın. Kardeşim ben ne iş yapıyorum? Benim mesleğim ne? Ama onlar neyi istiyor? Mihrapta kalsın hoca, mihrapta kalsın. Başka bir yere gitmesin, başka bir şey konuşmasın. Ulan arkadaş, Ayasofya'yı konuşuyoruz, siyaset yapma. on beş Temmuz'u eleştiriyoruz, siyaset yapma. Taksim Camisi'nden seviniyoruz, siyaset yapma. Kardeşim sana mı soracağım ne konuşacağımı ben? Sana göre mi oturacağız burada anlatacağız biz? İslam ne diyorsa onu konuşuyoruz. Ona konuşma, bunu anlatma, bundan bahsetme. Ee, ne anlatacağız burada biz?